Arkadaşlar şu an karşı takımda hile var. Hadi.
Oha, adam ağzı götüme girdi.
<laughs>
Ya ama bak mesela insanlar bana çok yaklaşıp vurunca ben öldüremiyorum. Zaten öldüremiyorum da <laughs> sıkamıyorum da.
Lan hile. Abi hile vardı. Görmeniz lazım. 3 metre zıpladı adam.
Ya.
Çekilin lan, hile falan bize koymaz oğlum. Uçan nerede? Uçun. Uçun lan. Uçun lan bir. Ah.
Ne hilesi var bu adamlarda?
Bak bak bak. Oha, uçtu adam. Uçuyorlar adamlar.
İkileş.
Adamlar hile ki. Baba baba uçuyor bak.
Oha.
Görüyor musun ne kadar yükseğe zıpladı?
Hileye bak.
Abi bakar mısınız ya? Öf. Hayırdır lan, bize hile koyar mı?
Ne hilesi var bunlarda? Ne için hile yapmış?
Yükseğe zıplama her bok vardır bunlarda abla.
Domination enters the second half.
Hile. Ben vuruyorum yalnız hepsini.
Ben de iki kişi öldürmüşüm. Ha, bu bizim adam mıydı?
Bak bu hile. Hile olan bu. Bak. Luffy. Ben bunu banlarım. Luffy. Ban atacağım sana. Abi adama bakar mısınız?
The blue team will soon take over.
Bak hile bu. Hile şu. Görüyorsunuz mu abi? Bak. Luffy. Bana yedin kardeşim.
Kaç kişi öldürdün sen? Vurdum adamı.
Ben vurdum.
Ya abi ben de onu vurdum ama.
The red team is occupied.
Ya.
Sen vuruyorsun ama öldüremiyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Ama adamlar %8, biz %0 mıyız cidden?
Hı hı. Aha. Luffy nasıl banlayacağız ki biz ya? Öf. Ben bunu arkadaş eklesem falan bir şekilde banlarım ben bunu da. Abi bildiğiniz hile gözünüzün önünde gösteriyorum bak. Bak bu da yükseğe zıplıyor baya. Asılı kaldı bak. Salak mısın lan? İn aşağı.
Ya.
Adam hile baba. Bak. Oradaki hile. Luffy. Hadi bakayım hile falan da hayırdır sen yani. Alırız adamın aklını.
Bomba attım.
Abi çok kötüler ya. Hile olmaları ayrı bir kötü yani. Aha adama bak uçtu lan, nereden geldi o? Anlatamıyor mu ben? Anlatmak istiyorum. Ben banlayacağım onu abi ya.
The red team is leading as domination enters
Arkadaşlar gözünüzün önünde kanıtladım bunu. Adam hile. Oha. Adam tek kurşun sıktı, öldüm yani. Full canlı.
Bana da öyle oldu az önce.
Hepsi mi hile lan yoksa? Bak şurada var bir tane salak. İndirin indirin indirin. 20 leş yapacağız hadi. Hadi.
Ama öldürdük hepsini.
Hepsini öldürdük ama biri daha var.
Öldürdünüz.
Birileri.
Ben burada yedeğim ya. Yedek oyuncu gibiyim.
Oğlum lan. Kaldım bu kadarla işte. Mermim yok. 14 tanecik mermim var.
Mermi nasıl vereyim sana? Verebilir miyim?
Bilmem.
Ay mermimi dolduruyordum, vurdu adam.
Hayırlı olsun, mermimiz bitmiş bulunmaktadır. Müessesemizin ikramı bir bomba.
Bir şey diyeceğim. Bu adamlar benim canım fullken bile tek atıyorlar.
O da hile işte. Adama tava vuruyorum mesela. Mermim yok çünkü.
The red team
Ben bir 20 leş
Oha canım fullken.
Ben bir 20 leş yapayım da bunlar görsün gününü.
Daha ikileşi olan masum bu ne?
taken a base successfully. Base B has been activated. The red team has
Lan keserim dalağınızı.
Ya bu adamlar ölmüyor.
Öl lan.
Heh, geber.
Hadi bakayım 20 leş. Luffy, Luffy, Muffy koymaz bize.
Luffy oyundan mı çıktı yoksa? Hayır. Hile olan adam oyundan çıkmış.
Oha. Bunlar tek atıyorlar. Kesin hile bunlar ya.
Bunlar hile değil de diğer adam hileydi.
Luffy mi ne vardı ya?
Luffy hile abi. Adamı görmedin mi? Arkadaşlar onun ID'sini bana bulursanız ben atarım yani. O adam da gitti zaten karşı takımdan arkadaşlar.
Nereye gitti lan?
Kaçtı.
Şurada adam alsana, canı azdı. Lan ben daha yeni doğdum. Adam doğar doğmaz öldürüyor.
Şu hep işe başladı herhalde onu da.
Lan bir dur, bir sıkayım sana.
Şeyin oraya.
Bir hevesini alayım öyle vur yani.
Kırmızı orada ne bir şey varmış ya.
Oha %52, %30.
Adam vuramıyorum bu arada.
70 çağırdı.
Sorunluyum. Ya hiç leşim yok biliyor musun? Sadece 26 kişi vurmuşum. Biz burada normalde 90 leş alıyoruz. Ne vurdun mu?
Bomba atmayaydı.
Salak mısın?
Orada
Bomba mı attın?
Ben atmadım ki, o attı.
bir
Ben de öldüm o bombaya.
Ben eskiden PUBG'de bir kere ölünce tüm leşlerimiz geri gidiyor sanıyordum.
Bak. Yo.
Yani sanıyordum zaten.
Zaten senin öyle sandığın zamanlar bu mod ölüp ölüp canlanma modları yoktu yavrum.
Şebzaneyle getirdi beyefendi.
Son parçası diyorum yani.
Abi bir 30 leşimiz var mı ya? Bence bir 30 leşimiz var da şu piç 4 numara her leşi çalıyor.
Zımbırtı.
Efendim dedi o.
Zımbırtı. Biriniz zımbırtı, biriniz cımbırtı o zaman. Zımbırtı kim?
Hı. Ablam.
Cımbırtı?
Ben.
Ne boşa sıkıyormuşum.
Hadi bakayım. Alırlar adamı. Yes be. Oh be. Canım sıkıldıydı. 30 leş yaptım. 32'ye.
Take over a base.
Hayır. Oha oha oha. Ne hasar attı lan.
Canıma bak abla. Kazandık.
Kazandık.
Kimin kaç leşi var acaba? En çok kimde leş var?
Senin de benim 4 leşim yine var.
Leşim pek yokmuş ya.
Evet. Senin malsın.
Yani bakarsak az var. Neden az?
Bir tanesinin 11 leşi var. Bir tanesi...
Oğlum o Luffy gitmeyeydi, ben var ya onu.
Kimi arayan değil?
Ha, Ertan abi. Karayalı Kırşehir'de beraber çalıştık. Halı sahada çalışmış 17 sene.
Ben ama bir seferinde 15 leş bile yapmıştım.
Halı sahaları kapanmış.
Niye yapamadım ki şimdi?
İş yok diyordu.
Çünkü ben varım, leş bırakmam.
Kantici de adam arıyor. Çay ocağına.
Adamlar çok iyi.
Tam onun işi.
Aynen, benim kadememdeki adamlar geliyor.
Bir tane adam var. Gelsin de konuşsun.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Adam varım diye
Adam hileydi. Siz de gördünüz ne kadar yüksek zıpladığını.
emekli olmasın.
Luffy ismini bana bulup yorumlara yazan bir kişiye
Olayım emekliymiş o da. Aradım Ertan abi böyle böyle. O da tamam ya. Hemen iş arıyor diyor. İş yok diyor.
popülerlik atacağım, motor atacağım arkadaşlar. Vallahi yaz. Boşuna dilencilik yapma. Onun ismini bulmazsan motor falan yok. Videomuz bu kadardı.
Gül aldım.
Hoşça kalın arkadaşlar. Adam hileydi, gördünüz, uçuyordu bildiğiniz. Hadi görüşürüz.